Selamlar. Birçok e, dijital platform var. İçerik üretmek için ve e, para kazanmak için. İşte YouTube var, TikTok, Instagram falan. Son, son dönemde de X, yani eski adıyla Twitter'da para kazandırıyor. Bunu biliyorsunuz sanırım. E, şöyle son üç ayda on beş milyon e, görüntülenme e, ulaşmak gerekiyor diye e, okumuştum. Fakat ben baktım böyle son üç ayda e, yaklaşık e, iki milyon mu üç milyon mu ne izlenme vardı. Fakat görüntülenme vardı, özür dilerim. E, fakat, e, ve e, para kazanmayla alakalı bildirim geldi. İşte form doldurmam istendi. E, galiba şöyle, son üç ayda toplamda on beş milyonu geçmen gerekiyormuş galiba. Ben öyle anladım. Bilenler varsa yorum yapsın.